Aslında ben şuranın tepesine çıksam, oradan vursam olmuyor mu ya? Olmaz mı? Neyse, gerek yok. Oğlum niye atlıyorsun? Hay Allah'ım yarabbim ya. Siz oradan kapışın, ben burada yanlışlıkla yaptığım işi temizleyeceğim. Aman dikkat. Hop. Ben şuranın tepesine bir çıkayım ya, bir dakika. Bak bak işte öyle yapınca vurmayacaksın. Çık abi şuranın tepesine. Heh. Buradan doğru vur işte. Nerede o? Yok. Buradan bana vurur o ya. Boş boşuna kurtlar ölüyor ya. Dur. Yes. Yes. Şimdi bir daha. Aa, kurtları geri çektim ya. Pardon. Yani boşu boşuna. Yok, buranın tepesinden olacak iş değil ya. Değil herhalde. Vuruyor gerçi. Tek sorun şu kalkanı aslında. Gel gel. Vuramıyor mu bu? Ne oldu? Taktik yaptım. Vur ona vur. Uzaktan uzaktan. Heh. Gel bir daha. Gel gel. Gel hadi. Geril bana. Bak kalkan açıyor bir de. Aa. Canı fullendi lan. Ice. Aa yok, fullenmemiş. Hayır hayır hayır. Lan kendime vurdum iyi mi? Kaç oradan kaç. Kendime vurdum, dur. Bekle. Bekle.
Şimdi gel. Vur ona, vur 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 uzaktan. O kalkanını. Vur ona. Hayır hayır hayır. Aman aman. Neredeyse gidiyorduk vallahi. Vur ona abi. İşte bu kadar. Boss bitti. Biraz 3 kaçılıkla kestik ama Golden Halberd aldık. Onun silahını aldık bak ha.